Emmi.
Hmm.
Geçen Yılanlı Dağı'na çıktım.
Bak sen he.
He. Şöyle bir çifte tüfek aldım ki gözler görmedik.
Bak.
Şu tüfeğe bir tane deneyeyim dedim.
İyi.
He. Taktım tüfeğe dalıma. Anlaya.
İyi, ne güzel.
Emmi. Amma bir keklik var, bir keklik var.
Yılanlı da.
He. Ben diyeyim bin, sen de iki bin dene.
Ha.
Aman dedim. Çektim tüfeğe.
Hmm.
Bastım tetiğe.
Peki.
Hiçbirini vuramadım, iyi mi?
Olur ha.
He.
Yılanlı dedin de aklıma geldi ya.
He.
Giden pazar ben de gezme için şöyle bir Yılanlı'ya gideyim dedim.
He.
Gittim. Biliyorum benim avla fazla alakam yok.
He.
Öyle gezeyim diye gittim. Yılanlının o kulaklığının dibine baktım. Çecin dibinde bir deve oturuyor. Allah seni inandırsın. Boğazını uzatmış ta ta Kızlar Pınarı'ndan su içiyor.
Allah Allah. O nasıl deve ya? O yılan neden ne işi var? Atıyorsun emmi ya. <laughs>
Peki sen üç beş keklikten ziyadesi bir arada uçmazken bin deniye çıkarıyorsun kekliği.
Hı.
İstersen sen o kekliğin sayısını yüze indir, ben de deveyi düze indir.